Karpuzuyla ünlü Muş'ta karpuz fidelerinin dikimine başlandı. 20 bin dekar alanda gerçekleştirilen fide dikim faaliyetiyle yüksek verim elde edilmesi hedefleniyor. Yaklaşık 200 çiftçinin 20 bin dekara ektiği karpuz fidelerinden 110 bin ton ürün elde edilmesi hedefleniyor.
50 dönüm karpuz ektik. 18 tane işçi getirmişiz. İş piyasaya yakın illere, ondan sonra tabii Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Rusya'ya kadar gönderiyoruz, Gürcistan'a kadar gönderiyoruz.
Türkiye'de Antalya, Adana, Malatya, Bursa ve Muş yoğun karpuz hasadı yapılan illerin başında geliyor. Muş karpuzuysa en son hasat edilme özelliğiyle sezon dışında da tüketicileri karpuzla buluşturuyor.
Şimdi Adana'da karpuz hasatı var. Antalya bitti, Adana başladı. Ondan sonra Malatya başlayacak. Ondan sonra Bursa başlayacak. Bursa'dan sonra Muş başlayacak hayırlısıyla. En son Türkiye'de Muş karpuzu sondur yani. O dönemde de para ederse nesip, artık nesip kısmet.